Burada Müslümanla değil mi? Yani gayrimüslim, yani kafir demiyor da gayrimüslim veya diyelim bu ateist de olabilir, kafir de olabilir, insanlık duyguları önde olabilir. Şimdi önce bir ufak bir izah. Müminin her huyu mümin olmadığı gibi inanmayanın da her huyu da kafir değildir. Yani müminlerde kafir sıfatları olabilir, onun tokatını yer, en sonunda kafir olma ihtimali var. Çünkü günahlar küfre giden yoldur. Gayrimüslimde veya kafirde mümin sıfatları varsa Allah mutlaka o kapıları açar. Çok gayrimüslim, çok ateist, çok böyle aşırı böyle şey olup da sonra hidayete gelip de böyle çok böyle hidayetini insanlara da anlatmaya çalışan insanlara da insanlar da var. Yani biri Müslüman diye cennete gitti, biri kafir diye cehenneme gitti yok. Şöyle, o Müslümanda kafir huyu varsa imansız gitme ihtimali çok yüksek. O gayrimüslimde eğer güzel ahlak şey varsa, doğruluk, dürüstlük varsa imanı bulup da cennete gitme ihtimali çok yüksek. Birincisi bu abi. Birinci tabii. Sadece birinci. İkinci şu. Mesela bankalardan para çıkarken zırhlı arabalarla, silahlı böyle güvenliklerle çıkıyor. Çünkü daima tehlike altında, çünkü kıymetli mal var. Diğeri ise serbest. Yani içinde bir şey yok. Bir Müslüman mümin olması lazım, mümin olması lazım. Daimi bir surette şeytanla harp halinde hazır kıta asker gibi olması lazım. İlim tahsil edecek. Çünkü imanı var. Onu böyle işte cevşen zırhını giyecek. Devamlı bir surette böyle teyakkuzda olacak. Yani her an her şeye açık. Çünkü şeytanlar onunla çok uğraşır. O uğraştıkça mücadele edecek, mücadele ettikçe kuvvetlenecek. Ama mücadeleyi bırakırsa, eğer iman sahibi ise tereyağı gibidir. Bozulduğu zaman abi zehir zıkkım olur. Ve o kafirliğe doğru yürümüş olur. Diğeri de şu, diğeri. Bazı böyle etrafımızda görüyoruz. Yani böyle çok böyle hümanist, gayrimüslimler var, ateistler var, şeyler var, böyle insanlar var. Şimdi bu taraf dediğim gibi, birinci sualde cevapta dediğim gibi onlara Allah hidayet yolunu açar. Açtığı çok insan da vardır. Çok da görmüşsünüzdür. Eğer hakiki böyle şeyse. Diğeri de şu, diğeri şeytan onların böyle doğruluk, dürüstlük, yardımlaşmalarında müdahale edip de mücadeleye sevk etmez. Ta ki böyle mücadeleye sevk edip de yeni kapılar açılmasını isteyip araştırmaya girmelerini şey yapmaz böyle, istemez. O yüzden yaptıkları güzel şeylerde müdahale etmez. Hatta bir nevi önünü bile açar. Çünkü araştırmaya girmesin. Araştırmaya girdiği zaman bir Müslümanı gördüğü zaman da ya bunda ne doğruluk var, ne dürüstlük var, ne şey var, bu nasıl doğru dindir diye zaten öyle bir de bir Müslüman gördüyse bütün bütün kendi yolunu hak görmeye başlar. Ne zaman hakiki bir mümine veya mümineye denk gelirse, isterse Allah denk getirir, tesadüf diye bir şey yok, tevafuk var. Denk getirirse bu sefer araştırmaya başlar.
Yani bazı yerlerde böyle duyuyoruz böyle. Bazı yerlerde duyuyoruz, diyor ki sen çok iyi bir insansın ama Müslümansın. Yani kafadaki fikir şu, Müslümansa kötüdür. Demek ki bu imajı yıkması lazım. Sonra da diyor ki demek ki bu da hak din ki sen de iyi bir insansın. Bak bir adım daha bu tarafa geldi. Demek böyle hakiki müminler görülse, böyle doğru dürüst insanlar da bunlara böyle gördükçe meyletmeye başlayacaklar. Ha burada Müslümanların da kabahati var. Ben böyle üç dört daldan beraber gidiyorum şu anda. Ama ararsa, ararsa mutlaka bulur. Diğeri de şu, diğeri de mesela Ebu Talip imanlı mı gitti, imansız mı gitti? Şüpheli. Yani sadece burada doğru ve dürüst olmak değil. O doğru ve dürüstlüğü kendine verip kendinden bilip kendini ilahlaştıran da var. Yani burada tek konum yok. Yani çok geniş açıdan bakmak lazım. Hümanizme veriyor adam. E seni kim yarattı? Orasına geçmiyor. Kendine veriyor. Mesela Ebu Talip diyorlar imanlı mı gitti, imansız mı gitti? Şüpheli. Bazıları imanlı gitti diyor bazılarına, bazıları imansız gitti diyor. Mektubatta üstadın bir yorumu var. İmansız gitse bile gitti demiyor. Çünkü Efendimiz'i diyor gerçekten sevmiş. Yani bu devre onu uyarladığın zaman eğer insanlığa bir faydası dokunduysa, hele inananlara bir faydası dokunduysa, evet, makbul bir iman getirmese bile, getirdi mi getirmedi mi o da şüpheli. Allah biliyor. Eğer getirmediyse bile Allah o yaptığı hayrı mükafatsız bırakmaz. Cehennemin içinde diyor ona hususi özel bir cennet yaratabilir. Ya belki ameliyattaki bir adama narkoz verilip de o ameliyatta damar tıkanmış damarlarının kesilip açılıp onu tedavi etme anında o narkozun etkisiyle rüya aleminde güzel bir bahçede oturup çay içiyordur belki de. Yani bunlar böyle çok geniş kapsamlı böyle sorular ve cevapları da çok geniş vermek lazım. Yani tek bir cevap yok. İnsana göre değişir, konumuna göre değişir. Ama her müminde mümin sıfatı olmadığı gibi her kafirde kafir sıfatı olmaz. Müminde mümin sıfatı yoksa günahları onu küfre doğru götürür. Ama o kafirde mümin sıfatı varsa onu imana doğru sevk eder. Ama imanı bulamadıysa, Allah'ı bulamadıysa, kendine de vermediyse bunu, onun mutlaka mükafatını görür. Zerre kadar hayır, zerre kadar şer karşılıksız kalmaz. En son cümle şu söylenebilir. Ben, bende şefkati yaratandan ben daha fazla şefkatli olamam. Ben kendime söylüyorum, üstünüze alınmayın lütfen. Misafirlerimize üstünüze alınmayın lütfen. Yani bunu söylemem lazım nefsime. Şefkati bende yaratmış, kendisinde yaratılmamış bir şefkat var. O zaman ben nefsimdeki şefkatle onun şefkatini sorgulayamam. Sorgulayamam derken hikmetini öğrenmeye için sorabilirim. Ama sorgulama makamında şunu bilmem lazım. Yaratılmış şefkat elbette ondan geldiğine göre yaratılmamış şefkat idrak edilemez. O zaman o herkese merhamet ve şefkat eder. Hatta bir gün bir derste cehennemin dahi nasıl bir merhamet olduğunu İşaratü-l İcaz'da nasıl izah ettiğini beraber okuyup anlamaya çalışalım inşallah. Bazen irticali konuşmadan gelen eksiklikler olabilir, hatalar olabilir.
Yani maksadımız rıza ilahi. Allah beraber anlamayı nasip etsin. Böyle de işte yorumlar geldiği zaman kendimizi düzeltiriz inşallah. Eksiklerimizi, hatalarımızı kapatmaya çalışırız. Beraber istifade ederiz. Yani irticali konuşmanın tabii bazı eksiklikleri de oluyor. İşte dersimizi beraber alacağız inşallah. Yoksa ders vereyim, dinleyin makamı yok bizde.